Sağ dostlar, ben Ülvi'yi seviyor ve bu izleyen birlikte Kelebek bıçak, çağızdan, çağızdan nece kelebek bıçak düzeldilir onun videosunu çekeceğiz dostlar Yakında herkese kelebek bıçak da çekeceğiz Şimdi birinci olarak biz gördüğünüz kimi çağızı Böyle çekirik kimi belə sonra bu çağızı buradan belentine bırakırız gördünüz kimi belə olur sonra bunu belə bir kürək və bunu burdan belə bandlayırıq. Belə burdan belə bandlayırıq ki, açılmasın dostlar. Həm də bunu orsona ortadan bunu kəsirik. Dostlar, mən indi hazırlamışdım bunları. Bu taxım bura Gördüğünüz gibi Bele. 3 tane beyaz hazırlıyorsunuz. Buradan değil şey, kamera Heh. buradan bunu kesirsiniz. Demek dostlar bu bunu gözünüz gibi şiş su bu uzun iti bunu kırırsınız Ay. Bu boydan kırrsınız göstereyim. Böyle. Böyle. Ve dostlar bunu birinci bu taraftan salırsınız. Sonra bunu böyle bunun yeri ha bunun ofis tarafından salırsınız. En akırda ise gördüğünüz gibi bu kalır. Ve dostlar demeyi unuttum. Deşi açırsınız burada karşı inan. Ki çubuğa belə girsin. Girdi. Ve kelebek bıçağımız tamamlandı. Ay. Kelebek bıçağımız tamamlandı. Gördüğünüz kimi dostlar. indi sallayacağız. Gördüğünüz kimi? Geçer sallanmır da ancak idare ederek. Bak gördüğünüz kimi. Böyle açılır. Böyle. Yani ben de hiç kelebek bıçak hiç sallamağı bilmirəm. Değil, dostlar gördüğünüz kimi. Böyle. Ay. Servis bunu skoçlamalıyıq. Nə ilə? Bel skoçla matlamalıyıq ki yerə düşməsin, yəni qırılmasın. Əgər mant yoxdursa Heç vaxt clay dostlar. Çünkü clay eləsəz hamımız bilirik ki sallana bilməz. biz Yalnızca bunu sallamaq için düzeltirik. Gördünüz gibi skoçladık. Bir de daha. İndi çok güzel sallayacağız. Neyse dostlar da bu skoçlar hiç yapışmıyor. Neyse dostlar, e, siz daha yaxşı skoçlayıp onu güzel test test sağlayabilirsiniz. Sağ olun, sağ olun.